Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Amerika'da askeri nakliye uçağı düştü. yirmi dört Amerikan askeri öldü. Değerli izleyenler, Amerika'da nükleer madde taşıdığı iddia edilen V yirmi iki Osprey uçağının Doğu Kaliforniya'da düştüğü ve yirmi sekiz mürettebatın hayatını kaybettiği belirtildi. Kıymetli izleyenler, Amerikan istihbaratı uçağın dışarıdan bir müdahaleyle düşürüldüğü yönünde ihbarlar aldı. Amerikan ordusuna ait B V yirmi iki Osprey askeri nakliye uçağı Güneydoğu Kaliforniya çölünde düştü. İlk raporlar uçağın nükleer malzeme taşıyor olabileceği iddiasını güçlendirdi. Ancak Amerikan Savunma Bakanlığı iddiaları reddetti. Değerli izleyenler, Rus paralı asker grubu Wagner, Amerika'da geçtiğimiz günlerde de çok büyük bir eyleme imza atmış ve yetmişin üstünde sivilin, Amerikalı sivilin öldürülmesine sebep olmuştu. Bu sebepten dolayı Amerikan istihbaratı yine aynı şekilde bu konuda da Ruslardan şüpheleniyor. Yerel haberlere göre beş mürettebatın dördünün öldüğü, beş kişiden haber alınamadığı bildirildi. Öte yandan kazanın Amerikan-Meksika sınırının yaklaşık otuz iki kilometre kuzeyinde ve Arizona sınırının otuz yedi kilometre batısında bulunan Glamis kasabası yakınlarındaki Imperial County'de meydana geldiği belirtildi.